Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, Yorumluyorum programında ekonomi eksenindeki sıkıntılar, son dönemdeki giderek bozulan Türk aile yapısı ve yeni neslin maneviyat, ahlaki değerler, örf, adet ve gelenekler ışığında şekillenmesinin gelecek için önemine değindi. Türkiye'deki sancılı ekonomik gidişatın ticareti döndürmeyecek aşamaya geldiğini belirten Ünsal sözlerine şöyle devam etti.
Ticaret yok. Küçük esnaf inim inim inliyor. Blokelerden inliyor, efendim icralardan inliyor, hacizlerden inliyor. Ama inlemeyen bir kesim var. Gelir dağılımında uçurumlar var. Fakir çok fakir, imkansız olanın imkanı çok, imkanı zayıf, olanın da bir hayli fazla yüksek. Bir adalet yok. Bir gelir, gelir dağılımında ülkenin kazandığı milli gelirden insanlar eşit pay alamıyorlar. Alamayınca ne oluyor? Sıkıntı büyüyor. Hepsinden önemlisi bugün piyasanın durmasının, piyasada para hareketinin olmamasının, ticaretin olmamasının en büyük sebebi adamın iki milyon, üç milyon artık ne kadar bir e, geliri varsa bunu gidiyor bankaya faize yatırıyor. iki milyonu olan insan efendim kırk bin, elli bin civarında, üç milyonu olan insan da yetmiş beş seksen bin civarında aylık faiz alıyor. E şimdi üç milyonu daire olsa, üç milyona daire alsa efendim ödeyecek olduğu, alacak olduğu kira en fazla yirmi bin lira. İşte buradaki denklemsizlik, inşaatın durması, hareketin bitmesi memlekette bir buhrana sebep oldu. Ve devam ediyor bu da. Efendim kafeler oralar buralar dolu. Dolu ama hepsi kredi kartıyla. İnsanlar borçlanarak yaşamaya çalışıyorlar. Veya bir birikimden bir ev, bir araba, bir e, mülk alamayacağı için elindekini tüketiyorlar.
Süreci esnaf açısından da ele alan Ünsal, iş beğenmeme hastalığına ayrı bir parantez açarak şunları söyledi.
Esnafın durumu çok kötü. Niye kötü? Vatandaşın durumu kötü. Ama hani bir söz var ya, sen ağa, ben ağa, bu ineklere kim sağ der eskiler. Şimdi üretim noktasında bir zafiyet var. İş gücü, istihdama katkı noktasında bir zafiyet var. İş beğenmeme var. Çalışılmıyor. Eğer bugün gerçekten e, evine ekmek getirmek için inşaatında, fabrikasında, sanayisinde, imalatında çalışacak olan bir insan hayatını çok güzel idame ettirir.
Büyüklerimizden gelen güçlü maneviyat ve gelenekselci yaklaşımla mayalanan neslin farkından da bahseden Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal şöyle konuştu.
Çekirdek aile, çekirdek aile, çekirdek aile diye diye aile mefhumu bitti. Neye göre bitti?
Bakın bizim yetiştiğimiz çağlarda biz babaannenin, anneannenin, dedenin terbiyesiyle büyüdük. Onlar asırlar önce atalarının onlara verdiği asaleti, mahareti, bilgiyi, tecrübeyi bir araya getirip en büyük öğretmen, sevgiyle öğreten, aşkla öğreten dededir, babaannedir, anneannedir. E peki bunlar yok şimdi. Evlenen gidiyor, evlenen gidiyor. Çoluk çocuk oldu, ne olacak? Doğru kreşlere.
Türk aile yapısını tehdit eden tehlikelere sözü getiren Ünsal şu ifadeleri kullandı.
Türk milletinin ve toplumumuzun geldiği noktada örfünden, adetinden, geleneğinden, göreneğinden, dininden, imanından, soyundan, sopundan, asaletten uzak bir yapı oluştu. Bu yapı, bu toplumu ticari olarak, sosyal olarak, ekonomik olarak, gelecek olarak maalesef ama maalesef ne hale getirdi? Bitirdi. Aileler bitti diyorum ya. Bugün televizyon, iktidara da yakın televizyon kanalları. Ailenin geleneğine, göreneğine, kutsallığına, temeline bomba atan, dümdüz eden yayınlarla, kadın programlarıyla, işte o onun onunla olmuş, bu bundan gitmiş gelmiş programlarla efendim aile hukuku Türkiye'de bitti. Bitiyor. Ve buna iktidara yakın bir televizyon kanalında oluyor. Ne kadar garip değil mi? Biz milliyetçi, muhafazakar, demokratız yapı olarak, iktidar olarak da. Ama geldiğimiz, geldiğimiz ve geleceğimiz nokta bu memlekette aile hu, aile kutsallığından bir haber mu diyemeyiz. Çünkü hepsi kendine göre bir e, alanında etkili. Planlı mıdır, projeli midir? Nasıl bir şeyse Türk aile yapısı maalesef bitti. Bu bitiş ekonomiyi de, çalışmayı da, üretimi de, tarımı da her anlamda toplumun, hayatın, yaşam kalitesini yükseltmesi gereken her noktasına dokundu ve geldiğimiz nokta gerçekten hani e, şapkayı önümüze koyup düşünecek hale geldik. Maalesef, maalesef Musa gibi inanıp Firavun gibi amel edenler bizim kaderimize yerelde de genelde de tabiri caizse yön veriyorlar. Ve bunu ve bunu farklı kimliklerle Farklı doğrularla, farklı yapılarla, hani şeytan adama inandırarak günah işletirmiş derler ya, devletin üst kademelerine kabul ettiriyorlar.
Ünsal son olarak gelecek nesillere tüm hassasiyetler gözetilerek bırakılacak bir mirasın önemini şöyle anlattı.
Bizim anneanneden gelen bir aileyi anlatırken, hayatı anlatırken, evdeki huzuru, evdeki yapıyı anlatırken bir ifade vardır Anadolu'da. Evinde huzur, mutluluk var mı? Düğün gibi. Gir oyuna, çık oyuna. Evinde huzur, mutluluk yok mu? Gir ağla, çık ağla der büyükler. Bu atalardan gelen bir gelenek. İnşallah, inşallah memleketin akil insanları, memleketin dertli insanları, millet ve devlet derdiyle dertlenen ve gelecek nesillere bir e, hatıra bırakmak, gelecek nesillere bir gelecek bırakmak, bir vizyon bırakmak için bu anlatılan, bu tespit olunan, bu görülen, bilinen halin mutlaka ve mutlaka düzeltilmesi noktasındaki hassasiyetlerini önce Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve bu yolda gönül veren, bu millete, bu devlete, bu ümmete dertlenenlerden bekliyoruz. Artık dur demenin vakti geldi.